Futbolya kanalına hepiniz hoş geldiniz. Transfer haberlerinin yeni bölümüyle karşınızdayız. Arkadaşlar, kanalımızdaki iki krampon çekilişine son katılım tarihi 30 Ocak. Yani 31 Ocak'taki videoda kazananları açıklayacağım. Katılmak için de kanalımıza abone olmanız yeterlidir. Şimdi soracağım soruyu da cevaplayarak şansınızı arttırabilirsiniz. Arkadaşlar, bu bir sorudan daha çok öneri istemek olacak. Sizlerden çekmemi istediğiniz video başlıklarını yorumlara yazmanızı isteyeceğim. Fikirlerinizi ister yoruma yazabilirsiniz, isterseniz bana Instagram'dan ulaşıp yazabilirsiniz. Ama mutlaka bekliyorum. Beşiktaş'ın eski oyuncusu olan Duško Tosic, Çin Ligi'nden geri döndü. Transferde iyi işlere imza atan Karagümrük ve Kasımpaşa kendisini istiyorken o Beşiktaş'a gitmek istemişti. Ama orada açık kapı bulamadı. Bu yüzden de sonrasında daha iyi teklifi veren takım Kasımpaşa olduğu için imzayı oraya attı. İtalya'dan Inter ve Roma kulübü Alexis Sanchez ve Edin Dzeko'nun takas edilmesi yönünde görüşmelere başladı. Inter oyuncunun performansından memnun değil. Roma'nın da bir kanat oyuncusuna ihtiyacı var. Inter'in aslında bir forvete ihtiyacı yok. Ama Edin Dzeko gerçekten çok iyi seviyede olan bir forvet oyuncusu. Bu yüzden takas edilmek isteniyor. Büyük takımların da istediği ancak sonradan vazgeçilen stoper olan Ertuğrul Ersoy, Süper Lig'de iyi bir şekilde ilerleyen Gaziantep Futbol Kulübü ile anlaştı. Hem Türkiye'ye dönmek isteyen hem de iyi bir takıma gitmek isteyen Ertuğrul için Gaziantep çok iyi bir seçenek olacak. West Bromwich Albion takımı Celta Vigo'da forma giyen Okay Yokuşlu'yu sezon sonunda zorunlu satın alma opsiyonuyla beraber kiralık olarak kadrosuna kattı. İtalya'dan sonra Okay Yokuşlu için İngiltere iyi bir yükseliş olabilir. Trabzonspor'un gündeminde olan Yusuf Erdoğan şu açıklamaları yaptı. Eski takımım olan Trabzonspor'la adımın anılması tabii ki benim de hoşuma gidiyor. Ben şu anda kariyer sezonumu yaşıyorum ve Trabzon şehrinde çocukluğum, bir geçmişim var. İki kulüp konuşur ve anlaşırsa Trabzonspor'da oynamayı tabii ki de çok isterim. Trabzonspor muhabirlerinden olan Barış Yurduseven, Abdülkadir Ömür'e dair şu sözleri söyledi. Eğer Abdülkadir Ömür sakatlanmasaydı bir hafta içerisinde 20 milyon civarı bir paraya Chelsea'ye transfer olacaktı. Gerçekten çok kötü bir durum. Umarım bir an önce sahalara döner. Medyadaki bir habere göre Beşiktaş sezon başında Adolfo Gaich için talip olmuştu. Ancak oyuncuyu CSKA'ya kaptırmıştı. Şimdi de kulübünden ayrılmayı düşünen oyuncu için Beşiktaş tekrardan talip. 6 aylık bir kiralama söz konusu. 21 yaşındaki Arjantinli oyuncuyu tanıyacak olursak eğer 9 milyon euro piyasa bedeli olan bir forvet. Uzun boyuyla da dikkat çekiyor. Ancak bu sezon Rusya Ligi'nde çıktığı 13 maçta gol katkısı veremedi. Zaten Rus kulübünü kiralama düşüncesine iten şey de bu oldu.
Beşiktaş'ın stoper için düşündüğü bir isim vardı. Brezilya Ligi'nde oynayan Leo Pereira. Bu savunma oyuncusu için bir kiralama teklifi yapıldı ama Flamengo kulübü ilk teklife sıcak yanaşmadı. Cevapları da şöyle oldu. Biz Türkiye'ye ne zaman bir oyuncu kiralasak oyuncunun kiralık sözleşmesi bittiği gibi geri gönderiliyor. Yani hiçbir zaman satın almıyorlar. Bu yüzden Leo Pereira için eğer sözleşmeyi satın alma maddesi koyacaklarsa Beşiktaş'la tekrar masaya oturmak isteriz. Forvet'te Cenk Tosun ilk başlarda kariyerini Avrupa'da devam ettirmek istediğini söylüyordu. Ancak kulübün politikaları Cenk'in kariyerini etkileyecek gibi gözüküyor. Cenk Tosun ve Everton kulübü şu anda Beşiktaş'a onay veriyor. Ancak şöyle bir şartları var. Maaşın tamamını Beşiktaş cephesi karşılayacak. Eğer Beşiktaş bu teklifi kabul ederse milli futbolcumuz hem form tutması hem de eski günlere dönebilmesi için Beşiktaş'ın formasını 6 aylığına giyecek. Fode Koita konusundaki son karar da Beşiktaş'ın oyuncuyu bedelsiz olarak almak istemesi. Kasımpaşa bonservisiyle vermek istiyor. Zaten transfer bu yüzden gecikiyor. Bonservis olmadan vermek isterlerse Beşiktaş oyuncuyu alacak. Musa Marega ile prensipte anlaşıldı. Transferin devre arası değil de sezon sonu gerçekleşmesi daha yüksek bir ihtimal olsa da Fenerbahçe Bright Osayi Samuel isminde olduğu gibi oyuncuyu şimdiden takıma katmak istiyor. Tabi Porto'nun bu işe devre arasında izin vermesi için Hulk'un transferinin de Porto'ya gerçekleşmesi gerekiyor. Musa Marega Porto'da çok özel işlere imza atan bir oyuncu. Gelirse Süper Lig için çok iyi bir transfer olabilir. Nabil Dirar ismi için Erzurumspor'la ciddi oranda mesafe kat edilmişti. Erzurumspor Başkanı bu transferin olumsuz şekilde sonuçlandığını şöyle açıkladı. Nabil Dirar'la olan sözleşme görüşmelerimiz gayet iyi gidiyordu. Ancak Fenerbahçe oyuncuyu eski takım olan Kulüp Brugge'a sattığı için bu transfer bizim adımıza olumsuz olarak sonuçlandı. Başakşehir Başkanı olan Göksel Gümüşdağ, İrfan Can Kahveci için oyuncumuz bizim için çok kıymetli. Şu anda Fenerbahçeli İrfan Can için bir görüşme gerçekleştiriyoruz. Ancak henüz olumlu bir şey yaşanmadı açıklamasını yapmıştı. Yani bu demek oluyor ki İrfan Can aniden Fenerbahçe'ye katılabilir. Bu transfer için Başakşehir cephesi minimum 14 milyon euro istiyordu. Fenerbahçe tarafı ise 7 milyon euro peşin para verip üzerine de Deniz Türüç'ü bonservisiyle vermeyi düşünüyor. Deniz'in de piyasa bedeli 6 milyon euro. Tabi her ne kadar piyasa bedeli sembolik olsa da istenen paralar daha fazla olabiliyor. Diego Perotti eğer sakatlanmasaydı Fenerbahçe için çok iyi bir kanat oyuncusuydu. Ancak sakatlığından sonra ameliyatı gerçekleşti ve 4 ay boyunca kesin olarak sahalardan uzak kalacak.
Galatasaray medyasında geçen habere göre Fatih Terim Tottenham Teknik Direktörü olan Jose Mourinho ve Benfica Teknik Direktörü olan Rui Costa ile görüşüp 22 yaşındaki orta saha oyuncusu olan Gedson Fernandes'i kiralamak istiyor. Oyuncu Benfica'nın oyuncusuyken Tottenham'a kiralık olarak gitmişti. Çok genç ve 13,5 milyon euroluk bir piyasa bedeli var. Tottenham'la olan kiralık sözleşmesi Haziran ayında bitiyor. Henüz İngiltere Ligi'nde maça çıkamadığı için de Benfica kulübü bu durumdan rahatsız. Medyanın haberine göre ise oyuncu Galatasaray'a çok ama çok yakın. Türk medyasının yanı sıra İtalyan medyasında geçen bir habere göre Galatasaray Kaan Ayhan için 5 milyon euroluk bir teklif yapmış. Tabi İtalyan yetkililer bu oyuncuyu yarım sezon önce aldıkları için bir süre istemişler. İlerleyen günlerde cevabın verilmesi bekleniyor. Stoper'de Emin Bayram ismine çok fazla güven duyuluyordu. Ama çıktığı bir maçta yaptığı hatalar nedeniyle biraz arka plana atılmıştı. Galatasaray yönetimi oyuncunun tecrübe kazanmasını istediği için forma giyeceği bir kulübe kiralamak istiyor. O kulüp de şu anda birincilik ekiplerinden Boluspor. Galatasaray'da bir 10 numara arayışı başladı. Sezon sonunda Belhanda'nın sözleşmesi bitiyor. Bu yüzden artık yollar muhtemelen ayrılacak. Yerine de iyi bir oyuncu almak istiyorlar. Ama öncelik bonservisinin olmaması. Futbolda şöyle bir kural var. Bir oyuncunun sözleşmesinin bitimine 6 ay kaldıysa oyuncuyla gelecek sezon bonservissiz şekilde almak için görüşebiliyorsun. Juan Mata'nın da sözleşmesi Haziran ayında sona eriyor. 32 yaşındaki oyuncu artık Manchester United adına önemli bir oyuncu değil. %90 ihtimalle de sözleşmesini yenilemeyecekler. Galatasaray gelecek sezon adına bu oyuncuyu kadroya katmak istiyor. Transfer haberlerimizin burada sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.